Gaziantep'te on altı yaşındaki Mehmet Kaya babasından izinsiz aldığı araçla beş arkadaşını da alarak gezmeye çıktı. Ehliyetsiz sürücü Mehmet Kaya'nın direksiyon hakimiyetini kaybettiği araç taklalar attı. Kazada iki kişi hayatını kaybederken dört kişi yaralandı. Kaza saat on iki sıralarında Gaziantep'in Yavuzeli ilçesi Büyük Karakuyu köyü çıkışı üzerinde meydana geldi. İddiaya göre on altı yaşlarındaki Mehmet Kaya babası evde olmadığı sırada babasına ait elli beş A L Z doksan dokuz plakalı otomobili izinsiz aldı. beş arkadaşını da yanına alarak gezmeye çıkan Mehmet Kaya'nın direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu otomobil taklalar attı. Kazada sürücü Mehmet Kaya ve ismi öğrenilemeyen bir arkadaşı hayatını kaybederken dört kişi ise yaralandı. Can pazarının yaşandığı feci kaza sonrasında olay yerine çok sayıda jandarma ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Takla atan araçta sıkışan altı kişiye yapılan ilk müdahalenin ardından araç sürücüsü Mehmet K ve ismi öğrenilemeyen bir kişinin cansız bedeni çıkartıldı. İsimleri henüz öğrenilemeyen üç gençse olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastanelere sevk edildi. Jandarmanın kazayla ilgili inceleme başlattığı öğrenildi.